Bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim analiz videoma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Dizinin yeni bölümünde Eren kardeşler Sevgi teyzenin parasını bulmak için büyük bir mücadele içerisine girerler. Akif düştüğü sıkıntıdan dolayı kolej için sıkıntılı bir karar alır. Ama Ayla ve Nebahat bu duruma karşı gelirler. Şengül ve Orhan cephesinde büyük gelişmeler yaşanacak. Gönül Orhan ve Şengül'ün arasındaki evliliği bitirmek için elinden geleni yapar. Harika'nın diziden ayrılması dengeleri iyice değiştirecek. Sevgi teyze bundan sonra Eren kardeşlerle birlikte kümeste yaşamaya başlayacak. Suzan bir süre daha cezaevinde kalacaktır. Akif Suzan'ı cezaevinden kurtarmak için çeşitli planlar içine girecek. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kardeşlerim dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.